Merhabalar. Bu videoda Unity üç D programında e, top yuvarlama oyununu yapacağız. Hep beraber. Şimdi Unity'mizi açtık. E, projemizi oluşturduk. Burada top yuvarla diye isminde bir proje. Buradan Unity'mizin görünüşünü ayarlayalım. iki by üç bu görünüş daha kullanışlı. Bunu kullanıyoruz genelde. <clears throat> Şimdi bakalım, Simple Scene diyor burada. Burada bir tane sahnemiz var. İlk önce e, bu sahnemize isim vererek başlayacağız. Sahnemizin adına ana sayfa diyelim. Ana sayfa dedim ve şöyle bir kere C T R L S ile kaydettim. <clears throat> Şimdi top yuvarlama oyunu için bize bir tane e, alan lazım yani. Bir tane alan lazım. Buraya sahnemizin içine sağ tıkladım. E, create dedim. Şuraya üç D Object'ten bir tane plane. Plane ekledik. <clears throat> Bakın buraya plane'imiz geldi. Şuradan e, pozisyonunu ayarlayalım plane'imizin. Şu an burada. Üzerine tıklayınca burada yan tarafta e, ayarlar penceresi açılıyor. Buradan ayarlarını yapabiliriz. <clears throat> Şimdi bu plane'imize şöyle ismini ismini verelim. Zemin dedim buraya. Şimdi ee, bunun üzerine top yuvarlayacağımız için biraz daha boyutlarını arttıralım. Şöyle ikiye iki dedim. Ee, Y'sini arttırsak bile Y'si artmıyor. Çünkü plane düz bir şey olduğu için, alan olduğu için sadece e, X ve Z'si artıyor. Şimdi şuraya gelelim. E, bu sahne sahnemiz var burada. Burada burada e, game yerimiz var, oyun yerimiz var. Sahneye gelip F tuşuna basarsak bize bu odak verir. E, sonra mouse'umuzun tekerleriyle uzaklaşıp yakınlaşabiliriz böyle. E, başka Sağ fare tıkıyla böyle e, görüş açımızı değiştirebiliriz. Yine mouse'umuzun tekerlerini basarak böyle bir görüş açısı elde edebiliriz. Başka mouse'umuza sağ tıklayarak e, W A S D tuşları ile yönümüzü değiştirebiliyoruz böyle. Hatta E, E ile yukarı, Q ile aşağı doğru gidebiliyoruz. Şöyle tekrar F'ye basalım. Evet, şöyle görünüm daha iyidir. Evet, şimdi zeminimizi hazırladık. Şimdi buraya bir tane de e, top ekleyeceğiz ama toptan önce şey yapalım. Bir de bizim burada kameramız var. Şu, şurada göründüğü gibi. Hemen F dedim. Kameramız var burada yani. Kameramız böyle görünüyormuş. Biz bu e, kamera açısını biraz daha genişletmek istiyoruz. Şöyle kırk beş dereceyle baksın aşağı doğru çevirdim yönünü. Rotasyonunu çevirdim. Ama böyle çok yakın oldu. Hemen şuradan da şöyle bir yukarı kaldıralım biraz daha. Yukarıdan görsün. Şöyle bir görüş elde edelim. Geniş açıdan daha rahat görelim. Geniş açı daha iyidir her zaman. Kameramızı ayarladık. Şimdi gelelim zeminimize bir tane top ekleyeceğiz. Mesela ee, bir de şurada şöyle bir sıkıntı olabilir. Mesela bunlar seç-, seçiliyken eklersek burayı, bu o eklediğimiz objenin alt objesi olur ve böyle bir karmaşa olur. Ona dikkat edelim. Her zaman buraya tıklayıp ekleriz şeyimizi. Şimdi top ekleyeceğim için sefer dedim. Bunu da ekledim. Bunun ismi de ne demişik? Player yapalım demişik. İsmini player yaptık. Bakın topumuz buraya eklendi. Hemen şunu reset diyelim ve ortaya gelsin. Göründüğü üzere topumuz geldi ama zeminimizin şu anda içinde görünüyor. Bunu o zaman e, zeminimizin şeyi bir olduğu için yüksekliği pozisyonu topumuzun e, şey diyeyim, yarıçapı bir olduğu için tam zemin üzerine oturması için bunu sıfır nokta beş yaparsak yüksekliğine tam zemine temas eder. Böyle görünür.
Evet. Şimdi zeminimizi ekledik. Topumuzu ekledik. Bunları şimdi bir renklendirelim. <clears throat> Evet, şuraya Asset'e geldik. Ee, Asset klasörünün içine şimdi biz e, bir tane daha klasör oluşturacağız. Bu da bizim mater materyal klasörümüz olacak. Materyal dedim. Buna tıkladım. Evet. Şimdi buradan materyal klasörüm içine geldim. Create material. Sağ tıkladım. Create material dedim. Ve bir materyal ekleyeceğim. Gördüğünüz üzere burada materyalin özellikleri var. Biz burada sadece renk ekleyeceğimiz için hemen şu e, renk seçme yerine geldim. Nasıl olsun? Mavi bir zemin olsun. Mavi zemin seçtim. Hatta ismini de direkt zemin diyeyim böyle. Zeminin materyal olduğu belli olsun. Şimdi materyal oluşturduk. Bunu zemine aktarmak için direkt tutup zeminin üzerine bırakıyorum. Bakın görüldüğü üzere e, zeminim mavi oldu. Şimdi bir tane daha oluşturacağım. Bu da topumuz için olacak. Buna da player dedim. Hemen şuradan bir renk seçelim. Bunu tuttum. Topuma bıraktım. Hatta şu bizim gözümüzü bayağı yoracak çok şey olmuş. Biraz daha açık yaparsak. Tamam. Evet, şimdi renklerimizi de verdik. Evet. Şimdi bir geri geldik. Şimdi e, materyalimizi oluşturduk. Topumuzu, zeminimizi oluşturduk. Şimdi de bu, bunları hareket ettir, topu hareket ettirmek için e, kodlamaya başlamamız lazım. Kodlamak için de yine ayrı bir klasör oluşturacağız. Script. Script klasörü. Bunun içine geldim. Sağ tıkladım. Create dedim. Yine bir tane C Sharp script dosyası oluşturdum. Ee, ne diyelim buna? Player control diyelim.
Player control oluşturdum. Evet, şu an bir kendine gelsin Unity. Onu bekleyelim biraz. Tamamdır. Şimdi oluşturdum. Bakın bizim player'ımızda e, bir şey yok yani burada. Script dosyası falan. Dosyamızı yine materyalde yaptığım gibi tuttum, sürükledim. Player'ın üzerine bıraktım. Şimdi baktım buraya. Bakın scriptimiz e, player'e eklenmiş oldu burada. Şimdi gelelim e, bu topumuza, player'ımıza bir kuvvet uygulatacağız. Kuvvet uygulatacağımız için bunun bir elle tutulabilir bir cisim olması lazım. Bunun için de e, biz bu player'ımız seçilirken player'ımıza bir tane komponent eklememiz lazım. Bir top yuvarlama olayı fizik olayı olduğu için bu fizikten e, rigid body, yani e, ne diyelim, <clears throat> player'ımıza rigid body komponenti ekliyoruz. E, onun yani elle tutulabilir bir cisim olmasını sağlıyoruz. Bir nevi katılık sağlıyoruz yani. Önceden bu rigid body eklemeden önce bir bulut duman gibi bir sistemdeydi yani. Elle tutulamayan, hareket ettirilemeyen bir sistemdeydi. Şu anda rigid body komponentini ekledik. Böyle oldu. Şimdi geçelim kodlamaya. Kodlamak için e, C Sharp dosyamıza geliyoruz ve çift tıklıyoruz. Microsoft Visual Studio'nun açılmasını bekliyoruz. Evet. Visual Studio'muz açıldı. Şimdi bakalım burada e, bize bir class karşılıyor direkt. Public class diye, player control mono behavior diye. Bu player control şurada görüldüğü üzere bizim scriptimize verdiğimiz isimle aynı olması lazım, Class'ın çalışabilmesi için. Ondan sonra bakalım burada ne var? Start diyor. E, start start e, cis, bizim oluşturduğumuz cismimizin, player'ımızın e, sahneye konulduktan sonra, yani başlangıçta çağrılan fonksiyonlarıdır. Hani yani oyun başladı diyelim. Oyunun başlangıçtaki yapılan işlevini e, çağıran fonksiyon burası. Update fonksiyonumuz ise e, sahnenin her çizildiğinde çağrılan bir fonksiyon yani. Bir nevi sürekli güncellenen, adı üstünde update, güncelleme fonksiyon.
Şimdi burada başlayalım kodlarımızı yazmaya. Şimdi bir tane e, public diye başlayacağım. Yani bir değişken oluşturacağım burada. E, bu class'ın dışından erişebilir bir sistem olacağı için public diye başlıyorum. Bir float değeri oluşturuyorum. Hız diyelim. Hız dedim. Yani class'ın dışından erişebilen bir public değer oluştu. Şu an değer oluşturdum. <clears throat> Şimdi ee, bakın bunu kaydedelim. Kaydettim. Şimdi Unity'ye döndüm. Bakın buraya bir e, hız diye bir değişkenimiz geldi. Biz buradan e, topumuzun hızını public olduğu için bunu Unity görebiliyor. Buradan kontrol edebileceğiz. Ondan sonra bir de e, private, yani class'ın dışından erişilemez. Sadece class'tan erişebilir bir değişken oluşturacağız. Buna da rigid body eklemiştik. Rigid body oluşturuyoruz. Kısacası göstermişti. Şöyle bir daha bakayım. Rigid body. Kısaca R B diyelim dedik. Şöyle boşluk bırakayım karışmasın. Rigid body'mizi ekledik. Şimdi ee, <clears throat> bu da bir değişkenimiz ama dışarıdan çağrılamıyor. İçeriden çağıracağız, yani buradan çağıracağız. Ee, şimdi rigid body çağırmaya geldik. Ne demiştik? R B. Burada get component rigid body diye bir tamamlayıcı var. Visual Studio Code tamamlıyor. Tab'a bastığımda direkt bunu çağırdı. Şu an fonksiyonumuz burada çağrılıyor. Yani başlangıçta oyun başladığında fonksiyonumuz çağrıldı. <clears throat> Evet. Şimdi e, çağırdık rigid body'mizi. Şimdi player'ımızı kuvvet uygulamamız lazım. Yani bu hareket etmesi için. Buraya update Update şeyimize, class'ımıza bir tane klavye, klavye ile e, hareket ettirmek için değerler gireceğiz. Float dedim. Değişkenler atıyoruz buraya. E, klavyemizin yatay yatay hareket diye bir değişken oluşturdum. Bunda input input get get axis. Şimdi şöyle bir durum var. Gelelim. <clears throat> Yatay hareket ismine bir değişken oluşturduk. Tanımladık yani burada. Bunun için yatayda hareket etmesi için bir tane şey var. E, bu Unity'nin horizontal isminde bir tanım varmış. Bunu buraya yazacağız. Yalnız bu e, bir string olduğu için bunu yazarken dikkat etmemiz lazım. Yani doğru yazmamız lazım. Hemen şöyle göstereyim. Büyük harfle başlıyoruz. Horizontal diye. Bakalım doğru mu yazdık? Evet. Horizontal doğru. Bu yatay hareket için çağırdığımız fonksiyon. Şimdi de dikey hareketimiz için yine aynı input nokta get axis dedim. Yine tırnak içinde yazıyorum. Ee, <clears throat> aynı şekilde dikey hareketi çağırdık. Sonra bu da şeymiş, e, vertical. Bu da klavyemizdeki yani W S veya klavyedeki yukarı aşağı oklarını çalıştıran e, tanımmış. Unity'de çalışan bir tanım bu. Şimdi bunları tanımladık. <clears throat> Yatay ve dikey hareketimizi klavye hareketlerini ayarladık. Tamam. Şimdi bize e, hareket için bir tane vektöre ihtiyacımız var. Vektörümüzü oluşturacağız. Şöyle e, vektör üç diyoruz. X, Y, Z skalalı bir vektör olacak bu. Ve ismi de hareket. Hareket diye tanımladım. Şöyle new vektör üç dedim yine.
Parantezi açtım. Şimdi normalde bu X, Y, Z olacak. Şimdi bizim X'imiz yatay hareket demiştik. Virgülümüzü koyduk. Şimdi dikeyde Y, Y'de hareketimiz yok. Çünkü sadece ileri geri sağa sola hareket edeceğiz topumuzu. Bunun için sıfır dedik. Ve diğer Z eksenimizde dikey hareket etti. Yani noktaları virgülümüzü koyduk. C Sharp'ta. Yalnız buradaki bu değerler e, float olduğu için bu sıfır tam sayı olmasına rağmen biz bunu yine de sıfır nokta sıfır f pardon sıfır nokta sıfır f diyelim ki bir sıkıntı yaşamadan değerlerimiz çalışsın. Şimdi vektörümüzü de hazırladık. Sıra geldi ee, player'ımıza kuvvet uygulamaya. Neydi? Rigid body'mizi burada çağıracağız. Ee, add force diyeceğiz. Add force dedik. Ve burada evet hareketimizi çağırdık. Burada rigid body'mize add force e, diyerek içine e, hareketimizi ekliyoruz ve böylelikle player'ımız hareket edecek. Şimdi C T R L S ile kaydettim. Unity'ye döndüm. Biraz bekliyorum. Unity kendine gelsin. Evet. Şimdi oyunumuzu çalıştıralım. Ve biraz bekleyelim. Oyunumuz açıldı. W A S D tuşlarına basıyorum. Aşağıda görüldüğü gibi hareket ediyor topumuz ama çok ağır hareket ediyor. Ee, bu şeyden kaynaklı. Ee, bizim vektörümüzün değerleri şu anda bir ile eksi bir arasında. Yani çok az. Bu e, input get axis fonksiyonunun fonksiyonundan dolayı böyle öyle geliyor bize. Bu arada burada top düşünce bir sıkıntı olmaz. Tekrar buraya bastığınızda şuraya oyununuz yenilenecektir.
Şimdi biz buraya hız vermiştik içeriden. Bizim bu şu an hızımız çalışmıyor. Bunu tekrar kodlara gelerek burada bir float hız değişkeni atamıştık. Şimdi biz hareketimiz get axis'ten geliyor. Input'ta klavye girişinde yani sadece bir değerinde geldiği için çok yavaş hareket ediyor. Buraya geliyoruz. Boşluk. Şöyle çarpı. Bir de bizim hızımız vardı. Hız dedik. C T R L S ile kaydettim. Hareketimizi hıza ekledik. Unity'ye dönmeye çalışıyoruz. Döndük. Biraz bekliyoruz. Tekrar çalıştırdım. Bakın burada hızımız sağ altta yüz. Şu an çalışıyor. Evet. Bakın ee, bu sefer de çok hızlı bir şekilde olay cereyan etti. Şimdi mesela biz buradan hızımızı değiştirsek acaba çalışacak mı? Buna on diyeyim ben hızımıza. Tekrar çalıştırıyorum. Evet. Şu an biraz daha iyi oldu gibi. Acaba oldu mu? Tam da emin olamadım. Bir daha şuraya gireyim mi? Hızımı yirmi beş dedim. Yavaş gibi geldi ama çalıştı. Evet. Şu anda hızımız çalışıyor. Değişkenimiz buradan değiştirdiğimiz değişken çalışıyor. Evet. Topumuza şu anda klavyeden kontrol edebiliyoruz ve değişkenlerimizle hızını da buradan kontrol edebiliyoruz. Şöyle oyunumuzu durduralım. Yaptığımız işlem bu kadardı. Kodlarımız da bu kadar. E, top yuvarlama oyunumuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.